Hadi geçmiş olsun.
Sağ olasın, bu iyiliğini unutmayacağım. Bekliyorum markete.
İnşallah geleceğim. Siz babanıza dua edin, babanıza. Hadi bir daha da buraya düşmeyin sakın.
Yürüyün iblis, bakmayın öyle yüzüme kötü kötü. Kıracağım boynuzunuzu. İtalya'ya kaçacaktınız ha?
Dürtme şöyle baba.
Konuşma. Kaç para kaptırdınız o dolandırıcılara? Adam başı biner mark mı?
Hepsi bin mark baba.
Marifet gibi de söylüyor musun iblis? Enayiliğinize doymayın.
Yapma şöyle baba, sokak ortasında.
Daha bir şey yapmadım iblis. Babanıza isyan edersiniz ha? Yürüyün.
Bizi sen isyan ettirdin baba. Ne umut bıraktın ne heves bizde.
Babanla doğru konuş, kırarım boynuzunu. Heh.
Hep boynuzumuzu kırıyorsun zaten. Bizi insan yerine koymadın ki hiçbir zaman.
Öyle valla, ne yapsak yaranamıyor sana baba.
Siz elinizdeki nimetin değerini bilmiyorsunuz iblis. Ortak yapacağım ikinizi de markete.
Bırak Allah aşkına baba. Hani market hepimizi doyuracak kadar iş yapmıyordu?
He, çocuk mu kandırıyorsun baba? Hani yakında kepenk kapatıyordun?
Süpermarketlerle, hipermarketlerle rekabet edemiyorduk hani. Topu atıyorduk.
Yürüyün.
Çıkar aslanım bir şeyler daha.
Çıkarayım da Halil Bey batıyoruz diye bize bağırıyor sonra. Esnaf durmadan kepenk kapatıyor son günlerde.
Sen onu damadı olacak beleşçiye söyle.
Çıkar hadi çıkar, yiyeceğiz.
Zıkkımın kökünü yiyin inşallah.
Ne dedim bakayım sen öyle bodur fare?
Salam da yer misiniz dedim Sultan Hanım. Deli dana falan diyorlar. Yemiyorlar da. Biraz keseyim mi?
Sorulur mu aslanım? Deli dana da neymiş? Palavra hepsi. Keseceksin tabii. Eşek değilsin ya.
Eşek senin babandır. Biz burada market batıyor diyoruz.
Buyur.
Çocuklar diyorum. Babalarını hiç düşünmüyorlar da.
Öyle vallahi. Hayırsız evlat denir böylesine.
Evlat mı onlar abi? Serseri ikisi de. Allah cezalarını versin. O yarım ihtiyarı karakol karakol süründürüp duruyorlar.
Eniştemde de hiç akıl yok kız. Ne diye düşüyor o haytaların peşine?
Çalışmıyor ki kafası abi. Ben olsam bırakırım, ne halleri varsa görsünler. Hmm, Akdeniz'de boğulsunlar isterlerse.
Bak böyle aslanım, kaşar da kes biraz.
Hay hay Hüseyin Bey.
He.
Keselim. Ah bu kaşarın yerinde sen olacaktın ki şimdi seni kıtır kıtır kesecektim.
Gene ne homurdanıp duruyorsun öyle bodur?
Hiç Sultan Hanım. Eski kaşar diyorum. Kestikçe yağ fışkırıyor vallahi.
Heh. Geldiler. Ah şükürler olsun. <laughs> Buldun demek çocukları Halil Bey.
Buldum Sultan Hanım, buldum çok şükür.
Hoş geldiniz. Hepimize büyük geçmiş olsun.
Çok korktuk vallahi. Gel bakayım seni de bir öpeyim.
Git ya, öpme istemez.
Korktuk diyor bir de.
Hı? Korktuk tabii aslanım. Eğer yalanım varsa şuradan şuraya gitmek nasip olmasın. Aklımıza hep kötü şeyler geldi.
Hoş geldiniz. Özlettiniz kendinizi vallahi. Kaldım burada tek başıma.
Biz de seni özledik Yusuf abi.
Neyse sağ salim geldiniz ya. Bir daha yapmayın böyle şeyler ha.
Bakmayın öyle iblis. Öpün annenizin elini.
Oo, söyleme şunu baba. Ne annesi?
Bizim annemiz öldü. Gene böyle yapacaksan gidelim biz.
Gidip gene polise teslim olalım daha iyi.
Evet.
Durun.
Nereye iblis? Kırarım boynuzunuzu.
Bırakın şunları aslanım. Karşı gelmeyin babanıza.
Yapmayın.
Söyleme sen de şöyle Halil Bey. Ağrına gidiyor çocukların. Hadi gelin bakalım, geçmiş olsun. Oturun da iki lokma bir şey yiyelim.
Oturun hadi iblis. Yiyelim Allah ne verdiyse. Battık zaten batacağımız kadar. Hadi.